Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir sistemle sizlerle birlikteyiz. Bugün Ethereum kazanacağımız güzel bir musluk sisteminden bahsedeceğim. Her altmış dakikada bir claim yaparak Ethereum kazanacağız. Aynı zamanda farklı kazanç yöntemleri de var içerisinde. Ekstradan anket çözerek kazançlarınızı kat kat ikiye üçe katlayabileceksiniz. Bildiğiniz gibi buna benzer sistemleri birçok sistem kanalımızda mevcut. Özellikle B N B kazandığımız Tron, Dogecoin, Solana, e, Trump Token gibi vesaire birçok e, video var. Tamamen yatırımsızdır bu sistemler arkadaşlar. Aynı zamanda da e, short videolarımızda da borsa verileriyle ilgili videolar paylaşıyoruz. Bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. E, Telegram kanallarımıza da katılabilirsiniz duyurularımız için. Şimdi arkadaşlar kayıt linkini ben videonun açıklamalar bölümünden bırakacağım. Ücretsiz bir şekilde kayıt oluyorsunuz. E, çekim limitine ulaştığınızda istediğiniz borsa ve cüzdanlara alabiliyorsunuz. B N B'yi tanıtmıştım. Tron'u, Doge'yi, bunların hepsinden iki yıldır aralıksız ödeme alıyoruz arkadaşlar. Bu sistemler sıkıntısız sistemler. İstediğiniz borsa ya da cüzdanlarınıza çekim yapabilirsiniz. Şimdi sisteme bir giriş yapalım. Nerede nasıl kazançlar elde ediyoruz onlardan bahsedeceğim sizlere. Evet, sisteme giriş yaptığımızda böyle bir ekran karşımıza geliyor sevgili dostlar. Şurada gördüğünüz gibi anketler var. Şurada da herkesin yaptığı oyunlardan kazançlar var. Bizim ilk yapacağımız şey şurada faucet kısmı. Buraya geliyoruz sevgili dostlar. Şuna basıyorsunuz. Hemen buradan en hareketli olan karakteri seçiyoruz. Hemen buradan rol yapıyorsunuz. Burada arkadaşlar Stone'da e, beş altı sıfır otuz, Iron'da altı sıfır altmış, yüz yirmi, bronz diye bunlar level var. Bunlar diğer sistemlerde olduğu gibi bu şekilde level oluyor. Peki level nasıl atlayacağız dersen şurayı görüyorsunuz sevgili dostlar. Burada her anket çözdüğünüzde e, şurası tamamlandığında çift sıfır, e, iki bin beş yüz Ethereum'a ulaştığınızda Iron'dan Stone'dan Iron'a geçmiş oluyorsunuz sevgili dostlar. Şurada da gördüğünüz gibi anket görevleri var. Hatta şurada Surveys'e basıp buradan anketleri görebiliyorsunuz. Anketler geldikçe de e, güzel kazançlar elde etmiş olursunuz. Şöyle bastığınız zaman zaten sizi anket sayfasına da atar sevgili dostlar.
Görüyorsunuz. sıfır nokta on üç dolarlık anketi var. sıfır nokta sıfır iki dolar, sıfır nokta otuz, sıfır nokta kırk. Bunlar hep Ethereum olarak hesabınıza yansır sevgili dostlar. Şurada Games bölümü var. İsterseniz burada oyunlar oynayarak da, e, yükseltebilirsiniz. Ama benim tavsiyem, e, hem faucet hem de bu anketleri yapmak Games'lerde kayıpta oluşabiliyor. Şurası referans linkiniz, affiliate bölümü. Buradan da gelen referanslarınızı ve kazançlarınızı ekstradan görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Şu Payout'ta ödeme kısmı arkadaşlar. Ödeme alanların, e, aldıkları ödemeleri görebiliyorsunuz şurada zaten. Birisi dört nokta on yedi dolarlık, biri işte üç, e, beş nokta elli bir dolarlık çekim yapmışlar. Bunlar da gelen ödemeler. Ödeme alacağınız zaman da wallet kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada withdraw butonu var. Ee, şuradan A seçiyorsunuz. Hangisi? İster Faucet Pay'a, ister Arbitrum'a, Binance Smart Chain, Ethereum ağına. Hangisini istiyorsanız minimum sıfır nokta sıfır sıfır bir Ethereum arkadaşlar bu arada. Ee, benim tavsiyem Binance Smart Chain'e çekilebilir. Ee, buradan da hemen withdraw deyip ödemelerinizi alabiliyorsunuz. Şurası da Faucet Pay için geçerli. Ha ben oynayıp, e, level'ımı yükseltmek istiyorum derseniz de şurada deposit butonundan deposit yapılabilir. Ama ben kesinlikle deposit olayını tavsiye etmiyorum. Bizim amacımız neydi? Tamamen yatırımsız kazançlar tanıtmak arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bir sistem. E, burada da dediğim gibi her altmış dakikada bir yaparak kazançlarınızı elde edebiliyorsunuz sevgili dostlar. Şurası da zaten sizin ayarlar kısmınız. Bu sistemde farklı anlatılacak bir nokta yok. Ee, dediğim gibi sizlerden ricam kanalımıza abone olup videolarımıza like atarsanız seviniriz. Güzel videolarımız var. Çünkü desteklerinize ihtiyacımız var. Kanalın büyümesi için siz, e, sevgili izleyicilerimizin desteği olmadan biz bir hiçiz. E, elimizden geldiği kadar da sizlere nacizane, e, tamamen yatırımsız sistemler paylaşıyoruz. Herhangi bir isteğiniz, herhangi bir sistemi tanıtmamızı isterseniz bizlere mail yoluyla ulaşabilirsiniz ya da Telegram kanalımızdaki admin bölümünden ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, seviliyorsunuz.